Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Malzemeleri söylemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayalım. Öncelikle portakallı revani yapacağız bugün sizlerle. 1 su bardağı sıvı yağımız var, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı portakal suyumuz var. Tabi isteğe bağlı, isteyen tamam da kullanabilir. 1 portakal rendesi, 2 su bardağı irmik, 4 yumurta, kabartma tozu, vanilya, 1,5 su bardağı da un. Arkadaşlar öncelikle 4 yumurta, 1 su bardağı toz şekerimizi köpük olana kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, kıvamı bu şekilde. Ondan sonra bütün malzemeleri ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Önceden soğuttuğumuz şerbetimizi de sıcak sıcak ilave ediyoruz.